Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. 19 Şubat 1982 yılında başladığım bu kutsal görevimin sonuna geldim. 38 yıllık öğretmenlik hayatımın bitip emekliliğe adım atışımın hüznünü ve burukluğunu yaşıyorum. Ama şurası bir gerçek ki mesleğimin en güzel, en huzurlu yıllarını sizinle geçirdim. Bu okula tayinim çıktığında 25 yıllık yöneticilik görevinden sonra öğretmenliği yapabileceğim konusunda tereddütlerim vardı. Siz yöneticilerim ve öğretmen arkadaşlarım sayesinde hiç sıkıntı çekmedim. Öğrencilerin sevgisi, sizlerin sıcak ilgisi, dostça yaklaşımı sayesinde öğretmenliğimin en güzel, en sorunsuz yıllarını geçirdim. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Şunu bilin ki bu bir veda konuşması değil. Hiçbir zaman sizlerden kopmayacağım. Sizin iyi gününüzde, sıkıntılı gününüzde, sağlığım olduğu müddetçe hep yanınızda olacağım. Her birinizi kalbimin en güzel köşesine yerleştirdim. Sizlerin mutlu, sağlıklı ve başarılı olması için hep dua edeceğim. Beraber görev yaptığımız dönemlerde hiçbirinizi kırmamaya özen gösterdim. Bilmeden bir kusurum olmuş ise beni affedin. Bugüne kadar üzerinizde zerre kadar bir hakkım var ise tüm haklarım helal olsun. Sevgili öğrencilerim, bir öğretmeniniz, bir büyüğünüz olarak sizlere nasihatım, okulunuzun, öğretmenlerinizin kıymetini bilin. Derslerinize düzenli çalışarak onları mutlu edin. Vatana, millete ve bayrağa faydalı iyi insanlar olun. Sizlerin başarılı olması bizleri fazlasıyla mutlu eder. Değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, hep mutlu, hep başarılı olun. Kalbim ve dualarım sizinle. Sizleri seviyorum, haklarınızı helal edin.